Dersimize başlıyoruz. Burada kardeşlerimizin bir sorusu var. Ankara'dan soruyorlar. Dinimizde kurban kesmenin hikmetini anlatır mısınız diyor. Neymiş? Dinimizde kurban kesmenin hikmetini anlatır mısın? Anlatalım. Allah-u Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Kevser suresini indiriyor. Kevser. Kevser suresinin iniş sebebi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in erkek çocukları vefat ediyor. Araplar arasında geleneksel batıl itikatlarıyla erkek çocuğu olmayana ebter derler. Yani nesilsiz derler. Nesilsiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz camide, mescitten çıkıp evine doğru giderken müşrikler alay kabilinden biz bugün bir ebter gördük diyorlar. Ebter. Öbürü söylüyor. Nerede? Biraz evvel buradan geçti diyor. Resul Efendimiz de duyuyor tabii bunu, üzülüyor. Eve geldiği zaman Allah-u Teala Kevser suresini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e indiriyor. İnne a'teynâkel Kevser. Biz sana bütün hayırların başını verdik diyor. Kevser'i sana verdik. Fesalli li rabbike venher. Sen namaz kıl, kurban kes. İnne şâneke huvel ebter. O sana ebter diyenler nesilsiz, dölsüz ebterdir diyor. Ümmetini ben sana verdim diyor. Asıl nesilsiz olanlar kimler? Demek ki ümmeti olmayan insanlar nesilsiz. Hocam biz de nesilsiz miyiz? Şefaat makamına nail olursak nesilliyiz. Şimdi madem ki ümmetini ona verdi, efendim o müşriklerin nesillerinin kesik olduğunu, ebter olduklarını onlara bildiriyorsa, asıl ebter yani nesilsiz onlardır. Yevmi kıyamette, biraz açık konuşuyoruz da etrafta anlatalım. Yevmi kıyamette Allah-u Teala bunlardan rahmet sıfatını üstünden kaldırdığında bunların ne bir şefaatçileri ne bir yakınları olacak. Bir ayet-i kerimede Allah-u Teala isterler ki diyor, bu dünya, bu dünya kadar bir dünya daha olsa da Allah-u Teala'ya bir fidye olarak verseler de kurtulsalar.
Bu durumda onlar kendi nefislerinden başka hiçbir şeyi düşünmeyen insanlar, anası babasından, babası evladından kaçtığı bir günde işte asıl ebter bunlardır. Asıl nesilsiz, nesilsiz bunlardır. Bu durumda Allahu Teala fesallile rabbike venher, sen namaz kıl, kurban kes diyor. Öyleyse bu yalnız Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hitap değildir. Resulullah Efendimiz'e inen ayetler aynı zamanda da ümmetine şamildir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e her ne kadar söyleniyorsa da bu bir vaciptir, hem de kuvvetli bir vaciptir. Bu durumda kurban kesmeye gücü yetip de kesmeyenler vebaldedirler. Kelamıma iyi dikkat edin. Vebalde oranlar ayrıdır. Bir de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e şöyle söylerler. Hadis diye bunu yamarlar. Kurban kesmeyenler bizim mescitlerimize uğramasın. Allah muhafaza. Birçok batıl kelimeler duyuyoruz. Bu kelimeler tamamen batıl. Kardeşimizin bir tanesi de Hazreti Ali radıyallahu anh'dan rivayet edilmiş. Namaz kılmayanlar Firavun, Haman ve Karun gibi yerin dibine girecekler. Bunlar tamamen batıl kelimelerdir. Böyle bir şey yoktur. Dini İslam'da kelime-i şehadet getiren her Müslüman boyundan fazla günahlara girmiş olsa, hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sizin günahlarınız gökteki diyor bulutlara da erişmiş olsa, siz bir tövbe istiğfar ettiğiniz zaman diyor, o sizin günahlarınız haseneye tebdil edilir. Velev ki tövbe etmeden ahirete intikal etmiş olsa, ama İslam fıtratı üzerine gitmiş olsa, bu insan günahı kadar cehennemde azap çektikten sonra, cezasını çektikten sonra yine de çıkacak. Ama İslam dininin dışında olan ideolojiler içerisinde bulunan insanlar ebedi cehennemde kalacaklar. Sebebi, İslam fıtratı üzerine gidenler her ne kadar günahkar olsa da o azap yeri olan cehennemde pişmanlık duyacak ve Allah-u Teala'nın kendisine verdiği cezayı hafif bulacak, hafif yaptığına karşılık. Bunun üzerine iman kemal bulacak o kimse de onlar cennet haleden çıkacaklar. Allah-u Teala onları alacak oradan. Ama öbürleri azap çektikçe Allah-u Teala'ya karşı küfrü artacak, isyanı artacak, işte ebedi orada kalacaklar. Öyleyse namaz kılmayanlar, Allah'ın emrini yerine getirmeyenler günahkardırlar. Ne Haman'ı, ne Firavun'u, ne de Karun'a benzer. Allah muhafaza.
Bunları da sohbetlerde söylerlermiş. Ayrıca kurban kesecek durumda olmayan da kesmezse mescitlerine uğramazlar, uğramazmış. Yahut nazargahlarına uğramasınlarmış. Allah muhafaza. Bunlar batıl kelimelerdir. Günahkar olurlar, vebale girerler, günahkardırlar. Allah-u Teala'nın bu ayet-i kerimesini yerine getirmemişlerdir. Vacibi terk etmişlerdir, vacibi. Vacip nedir? Mesela yatsı namazından sonra vitri vacibi kılıyoruz. Bize vitri vacip nedir? Bir gece namazı yerine geçer. Peki gece namazı bize farz mıdır? Yok. Gece namazı farz değil. Beş vakit farz namazı var. Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Vacibi niye kılıyoruz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sen kalk gece diyor. Ey elbisesine bürünüp yatan peygamber, gecenin bir kısmına yat, bir kısmından sonra kalk namaz kıl diyor. Bu durumda ona hitap, bize de hitap. Bu vacip oluyor böyle. Bu vacipleri yerine getiriyoruz. Biz de fitri, fitri vaciple yatsının arkasında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz benim ümmetim kalkar da bu vacibi yat, gece namazını kılamaz diye fitri vacibi gece namazı olarak kıldırıyor. Vacibi yerine getirmiş oluyor. Ya kuvvetli. Sen vacibi terk ediyor musun? Üstünde her ne kadar farz kalmasa bile vebale girersin. Gece namazını kılmamış olursun. Yani bu durumda. Hem sünneti terk etmiş olursun. Kurban da bunun gibi kuvvetli bir vaciptir. Onun için dinimizde kurban kesmenin önemi ayrıca Allahu Teala efendim e, Hazreti İbrahim'e Habil'in kurbanını getirtmek suretiyle kurban da kestirmiş. Yani kurbanı her halükarda insanlara efendim e, vacip kılmış yani her durumda. Bir şey adıyorsun, diyorsun ki ben şöyle yaparsam Allah'ım bir kurban keseceğim, ne güzel. Vaden yerine geldiği zaman kurbanını kesiyorsun. Efendim bir erkek çocuğu olduğu zaman Hazreti İsmail'in yerine kurban geliyorsa akike kurbanı kesiyoruz. Evet, Allahu Teala da bu ayeti kerimesinde sen namaz kıl kurban kes dediğine göre ikisini beraber söylüyor. Sen kurban kes demiyor yalnız. Namaz kıl kurban kes dediğine göre e biz de namazı kılıp kurbanı kesmezsek olmaz. Çünkü ikisi beraber zikrediliyor ayette. Fesalli li rabbike venher. Sen namaz kıl, kurban kes. Bu durumda kurban vacipten öteye, çok kuvvetli bir vacipten öteye bazıları farz bile derler buna. Dinimizde bu kadar kıymetlidir. Onun için kesmeyenler namaz kılmamış gibi günahkar olurlar. Vebale girerler. Onun için eğer kurbanı orta halliysen, Üçte birini kendine, üçte birini eşten dosttan yemek için, üçte birini de efendim e, dağıtırsın. Eğer ihtiyaç sahibiysen hepsini kendine al. Sizlerden sorunuz varsa bekleyelim. Kurban bayramı geliyor. Kurbana hazırlanın. Kurbanı anlattık. Kuvvetli bir vaciptir. Çocuklarımız diğer insanların yanında boynu eğik, mağdur olmaması için, onları da bayramdan paylarını almak için muhakkak ki gücünüzün dışında da olsa, eğer bir sene içerisinde parasını ödeyecek durumunuz varsa kurbanınızı kesin.